Ah kızım, çok güzel olmuşsun Banu'm.
Ben çıkıyorum anne.
Tamam kuzum, nasıl daha iyisin değil mi?
İyiyim anne, görüşürüz.
Hadi Sunam, hadi kuzum güle güle işin rast gelsin.
Bir bunun karakter koması eksikti.
Öyle deme Banu, ablan çok çalışıyor.
Aman iyi tamam. Çıkıyorum zaten şimdi.
Nereye çıkıyorsun kızım?
İşim var.
Ne işin var Banu?
Ders anneciğim, ders.
Ha.
Ya bir de anne. Bana birazcık para verir misin? Kitap almam lazım da.
Yok kızım, bende para falan yok. Baban gelince halledersiniz olur mu?
Anne ya, babam gelene kadar ne yapacağım?
Yavrum yok. Ablan anca kirayı denkleştirdi. Yok işte.
Ha işte tamam, daha kiraya kaç gün var?
Olur mu Banu? Yok.
Olur anneciğim ya. Lütfen.
Dikkatli harca değil mi kızım?
Hani bunun nesini dikkatli harcayayım ya? İnsanlar bunu dışarıda bahşiş diye bırakıyorlar. Neyse hadi ben çıktım.
Akşama geç kalma Banu.
Benim işim belli olmaz anne. Bak öyle olur olmadık yerde de arıyorsun, sonra açmayınca da kızıyorsun. Bir şey olursa ben sana haber veririm, tamam mı?
Yeter artık. Göz pınarların kurudu.
Bütün bunları sana niye anlatıyorum ki? Gıcığın tekisin zaten.
Allah bravo. Yani bu kadar sıvı kaybına rağmen kavgacılığından hiçbir şey kaybetmiyorsun. Hani benim de gözlerim yaşardı ama bize mendil kalmadı işte. Ne yapacaksın şimdi?
Ne bileyim. Otele gideceğim. Bahri Hoca ile konuşacağım. Annemin nerede olduğunu mutlaka biliyordur.
Bence çok erken pes ediyorsun.
Ne yapayım? Hiç bilmediğim bir şehrin sokaklarında mı koşayım?
Hayır, sokaklarda koşmana gerek yok. Ne bileyim, havaalanına gidebilirsin. Hem belki de annen gitmemiştir daha. Sonra Almanya'ya her saat başı uçak yok ki.
Çok aptalım ya. Mektubu alır almaz koşsana havaalanına.
Hakikaten aptalsın.
Sen bana böyle diyemezsin.
Ben sadece sen dedin diye aptal.
Ben derim, sen diyemezsin.
İyi, tamam. Olaylara adapte olmakta güçlük çekiyorsun diyelim o zaman. Bu da bir tıp öğrencisi için hiç de avantajlı bir şey değil.
Mert.
Tamam.
Nasıl gidiliyor havaalanına?
Şöyle. Buradan motora atlıyoruz. 15 dakikada havaalanındasın.
Ne motoru? Ben o şeyi binmem. Hem seninle hiç binmem.
Korkuyorum demiyorsun da. Yürü hadi, geç kalıyoruz.
Ben hiçbir şeyden korkmam bir kere.
Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz. Sorular zarar, kendin ol yeter.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Neydi belirsiz bir kızı evime sokacaksın, daha neler.
Neydi belirsiz filan değil.
Kim peki Bahri? Deniz diye bir kız gelecek ve benim evimde yaşayacak. Kim bu kız?
Bu kız benim can borcum olan bir dostumun kızı.
Evet. Madem can borcum var, ben niye tanımıyorum o zaman?
Çok uzun müddettir görüşmüyorum diyorum sana. Tanımıyorsun işte.
Ben böyle bir şeyi asla kabul edemem, anlıyor musun? Neydi belirsiz bir kızı ne kadar süreyle kalacağını bilmeden evime sokmam.
İkbal, bağırma, sakin olalım.
Sakin falan olmuyorum. Bu reddediyorum, anlıyor musun? Reddediyorum.
Bu insanlar benim için son derece önemli dedim sana.
Benim için değiller. Git başka bir yol bul yardım edecek. Yaşadığım eve benden habersiz kimseyi sokamazsın, bu kadar.
Bu kadar filan değil İkbal. Son sözü söyleyecek durumda değilsin. Bu akşam eve Deniz'le geleceğim.
Öyle mi?
Öyle.
Benim bir an önce şu giriş kartı meselesini çözmem lazım. Alo, Ozan?
Efendim Banu. Geliyoruz. 2 dakikaya oradayız.
Heh, tamam. Ben de o zaman orada olmuş olurum. Beklesenize kapıda. Birlikte gireriz.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Oğlum bu kız da sana iyi yapıştı ha.
Ee?
Bir gariplik var bu kızda. Ne olduğunu bilmiyorum ama var. Sen dikkatli ol bence.
Annesi babası yurt dışında ya. Canı sıkılıyor herhalde.
Kendin ol yeter, sen beni bulunca aşkımızı arama. Seni yorunca anlamı olmaz, sorular kadar cevabı olmaz. Sorular zarar, kendin ol yeter.
Hadi Bahri. Tüm umudum sende.
Efendim Meryem.
Ailenle konuştun mu merak ettim.
Merak etme, merak edecek bir şey yok.
Ediyorum Bahri. Kızımı canıma emanet ediyorum sana.
Tamam Meryem, tamam.
Saat 6'da otelde bekleyecek seni. Unutma sakın.
Unutma.
Görüşürüz.
Selam. Ay bu taksicilere şikayet etmek de bir işe yaramıyor. Gıcık herif.
Ne oldu?
Sokağın başında bıraktı beni. Yok buraya giremezmiş de sonra çıkması zor oluyormuş da.
E güzelim, alalım sana da artık bir araba.
Ay kaç defa anlatacağım? Benim arabaya karşı fobim var. Küçükken kaza geçirdim. Babam da şoför vereyim diyor ama ondan sonra burada ne yaparsam aynen İsveç'ten duyulur.
O zaman şikayet etmeyeceksin.
Sana şikayet etmeyeceğim de ben kime şikayet edeceğim?
Merhaba. Bahri enişte.
Ha Ozan'cığım merhaba.
Enişte dalgınsın.
Ya biraz. Bir ara bana uğra da seninle Özgür hakkında konuşmak istiyorum, olur mu?
Tamam, tamam.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler, görüşürüz.
Teşekkürler.
Beni çok güzel bir nutuk bekliyor.
Bahri Hoca'nın nutukları meşhurdur, bilmiyor musun? Geçen derste yine tıp üzerine bir nutuk çekti. Vallahi kafam şişti ha.
Salus Iograti Suprema Lex.
O ne ya?
<laughs> Ha bir de şey vardı ya. Çocuklar, hastanın sağlığı her şeyden önce gelir. Sakın unutmayın.
Oo enteresan valla. Sen ne zamandan beri derslere katıldın da bunları öğrendin Veli?
Bunu ilk derste öğretiyorlar kızım. Bir de bunun yanında promosyon olarak Voluntas Iograti Suprema Lex veriyorlar.
Ay onu da havuz başında açıklayın. Yandım ben.
Farkında mısın Ozan'cığım? 4 yılda ne kadar çok şey öğrenmişiz. E tabii bir sınıfı 3 yılda okuyunca insan ister istemez sindiriyor galiba.
Ne oldu sırf Zeka Bey? Almanya'ya her saat başı uçak yok ki.
Hı, ne bileyim kızım, saat başından da fazla uçak varmış. Hem sen teyzenin nerede yaşadığını bilmiyorsun.
Ya biliyordum da sonra oradan taşındı. Düsseldorf'taydı. Galiba Berlin'e geçti. Ya nereden bileyim, teyzemle o kadar yakın değildik ki.
Buradan bir şey çıkmayacak Deniz. Gel biz otele gidelim. Sen de Bahri Hoca ile konuşursun.
Kadına bir kez daha anons ettirsek mi?
5 kez anons ettirdik. Dayak mı yiyelim senin yüzünden?
Acaba güvenlikten kontrol ettirebilir miydik?
Adam gizli bilgi veremem dedi ya Deniz. Aa, ne kadar inatçıymışsın sen ya.
Ya bir daha sorsak?
Olmaz. Hadi gel Deniz. Gel, bir şey çıkmıyor.
Ya senin için söylemesi kolay. Annem gidiyor diyorum sana ya.
Bak bir iyilik yaptım. Benim burnumdan getirme. Başlama gene.
Sen git Mert ama ben bekleyeceğim.
Neyi bekleyeceksin? Deli misin sen ya?
En azından akşama kadar bütün uçakları bekleyeceğim burada.
Olmaz öyle şey. Hemen gidiyoruz buradan.
Sağ ol Mert ama bekleyeceğim.
Allah Allah. Kızım ya annen sabah uçağıyla gittiyse?
Ya gitmediyse?
İçeride bekleseydik bari.
Olmaz, baksana kaç tane kapı var, kaçırabiliriz. Ben burada bekleyeceğim.
Ben sana ne dedim? Ben söylemedikçe hiçbir şey yapmayacaksın demedim mi?
Bahri Bey aradı. Odayı hazırla dedi. Siz de gelmeyince...
Odayı hazırla dedi ha? Peki, git çatı katını hazırla o zaman.
Ama orada misafir ağırlanmaz ki.
Bana karşı gelme. Ne diyorsam onu yap.
Bahri Bey ne diyeceğim?
Perdesi yok bu odanın dersin. Anladın mı? Perdesi yok bu odanın.
Görüşürüz bari. Görüşürüz. Sen bildiğini oku.
Dur abla, hap geçmesin. Bozuk paran vardı şuralarda bir yerde.
Hemen ileri çek kardeşim.
Ne oldu abla?
Allah rızası için ileri çek.
Demek öyle ha?
Tabii hocam, zaten Almanya çok yanlış bir seçim. Merhaba çocuklar. Biliyorsunuz beyin tümöründe Amerika'da Princeton Plainsboro tek.
Doğru söylüyorsun, ben niye düşünemedim? Yani diyorsun ki Ankara'da Hacettepe'de biz Almanya'dan daha iyiyiz.
Bu konuda kesinlikle. Hocam zaten Almanya'dan bize hasta geliyor.
Tamam. Sağ ol Selçuk. Ben hastanın kendisiyle konuşayım.
Rica ederim. Bu konuda elimden ne gelirse yapmaya hazırım hocam.
Tamam, benim acelem var Selçuk.
Tamam.
Görüşürüz, sağ ol.
Görüşürüz.
Annişko!
Ay Pelin, hiç havamda değilim.
Aşk olsun anne ya. Hatırını sormak da mı suç? Bütün gün eve tıkıldım kaldım zaten.
Pelin, babanla ilgili konuşacak durumda değilim. Birbirimize girdik zaten.
Niye, benim yüzümden mi?
Hayır. Baban evi devlet yurduna çevirmeye karar vermiş. Neymiş? Eski bir dostunun kızı bizde kalacakmış.
Ne olacakmış?
Duydun işte. Neydi belirsiz bir kızla aynı çatı altında kalacağız. Olacak şey mi?
Kimmiş peki? Sen tanıyor musun?
Yok. Simav'dan gelmiş de, hiç tanıdığı kalacak yeri yokmuş da.
Simav mı? Fransa'dan mı geliyor?
Pelin. Simav. Kütahya'da bir kasaba çocuğum. Fransa'daymış. Keşke oradan gelseydi, medeniyet bilirdi en azından.
Saçmalığa bak. Babam iyice delirdi herhalde.
Vallahi o delirdim bilmiyorum ama benim delirmek üzere olduğum kesin. Neyse, sen de bu akşam fazla ortalarda dolaşma. Anlaşıldı mı?
Ben ne yaptım ya?
Abla taksimetre çalışıyor.
Tamam tamam. Saat 6 oldu, gitmeyecek bu kız.
Meryem merak etme, ben otelin önündeyim. İndin mi sen?
Yok Bahri, ne inmesi? Ben gidemiyorum, Deniz burada.
Ne?
Kaldırımın kenarına oturmuş beni bekliyor yavrum.
Çok sevindim.
Ne diyorsun Bahri?
Bak Meryem bugün...
Bahri, ben gidemeyeceğim galiba.
İyi ya, ben de onu söylüyorum Meryem. Gitme diyorum işte.
Ama...
Bak, burada çok daha iyi tedavi koşulları yaratabiliriz sana.
Bahri...
Almanya'ya gitmenle burada kalman arasında tedavi açısından hiçbir fark yok. İnan bana.
Üstelik burada kızımı uzaktan da olsa görebileceğim. Hiç değilse aynı göğün altında, aynı kentte yaşadığımızı bilirim ölürken.
Meryem, sen hemen alandan geri dön. Bana Deniz'in numarasını ver, ben onu oradan alırım. Sen de git bir otele yerleş. Akşama ayrıntılı konuşuruz, tamam mı?
Tamam. Kızılay'a dönüyoruz.
Kızım senin bir şey yediğini göremeyecek miyiz?
Ben bu hakları elde edebilmek için ne kadar çalıştım biliyor musun sen? 2 dakikalık keyif uğruna riske atamam vallahi.
Aman atma vallahi. Seni görünce gözüm gönlüm açılıyor. Ne oldu? Yalnız mı kaldınız Melih Bey?
Ne kalacağım ya?
Kızım çağırsana Pelin'i.
Impossible vallahi. Bahri amcanın halini görmediniz mi?
Hı. Özgür'e söyleyin çağırsın ablasını.
Özgür yemez artık o numaraları.
Özgür mü yemez? O sazana kendi kuyruğunu yedirsen ruhu duymaz be. Sazanın önde gideni.
<laughs> Vallahi bazen şüpheleniyorum yani bu Özgür bizim aileden olmayabilir. Adam doğuştan entel.
Melih, hadi gel havuza girelim.
Sen geç lokum, geliyorum ben de.
Deniz, ben Bahri. Neredesin?
Ben
Deniz?
havaalanındayım. Annemi bekliyorum.
Deniz, annen sabah uçağıyla gitti. Oradan bir yere ayrılma. Gelip seni alacağım, tamam mı?
Gitti mi?
Evet gitti. Merak etme, ben biraz sonra oradayım.
Sabah uçağıyla gitmiş annem.
Ben demiştim sana zaten bunu.
Bahri Hoca geliyor.
Ne gerek vardı canım, biz giderdik.
Bana oradan ayrılma dedi.
Tamam, bekleriz o zaman. İyi misin sen Deniz?
Annem gitmiş. Gerçekten gitmiş annem.
Aa, misafire kalmamış vicdansızlar sizi.
Asıl vicdansız sensin. Bu kadar güzel köfte yapılır mı ya? Davul gibi oldum vallahi.
Bak bak, nasıl gönül almasını bilirmiş. Afiyet olsun, yarasın size.
Hacer teyze, annem neye kızgın?
Heh.
Misafire mi babama mı?
Yavrum benim, canım efem benim. Yok öyle bir şey. Annenin heyheyleri üstünde birazcık.
Biraz mı?
Oho, sen kimi kandırıyorsun Hacer teyze? Cin bu cin. Annemin asabiye dedektörü.
Asabiye ne?
Sana ne?
Ya!
Asabiye sinir demek.
Nasıl sinir?
Şöyle Batman.
Ay çocuklar yeter ama sinirmiş. Tepeme geldi benim de sinirler. Hadi bakalım hadi dışarı, çok işim var benim. Hadi çocuk.
Kekten yemeyecek miyiz?
Bak hala ne diyor? Çıkın ben size daha sonra veririm. Çok işim var. Hadi çocuklar.
Uç Batman, uç.
Hadi. Uç Batman'miş. Hadi.
Deniz.
Deniz?
Bahri hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi çocuklar.
Ben motorla geldim. Onunla dönsem daha iyi olur.
Peki, sen bilirsin.
Kendine çok dikkat et, tamam?
Her şey için çok teşekkür ederim Mert.
Görüşürüz.
Hadi Denizciğim, arabaya geçelim.
Annem nereye gitti?
Sanıyorum Deniz, annen sana gerekli açıklamayı yaptı. Benden daha fazlasını bekleme.
Annem nereye gitti bilmek istiyorum.
Bu bilginin sana ne yararı olacak Deniz?
Uçağa binip peşinden gideceğim.
Lütfen mantıklı olmaya çalış.
Gideceğim. Nesi mantıksız bunun?
Param var mı?
Yok ama...
Pasaportun var mı?
Yok.
Denizciğim, şimdi buradan eve geçelim, olur mu? Bunları daha sonra ayrıntılı konuşuruz.
Ama...
Anneni ilk günden hayal kırıklığına uğratma. Şimdi otele gidelim, eşyalarını toplayalım, sonra da eve geçelim. Lütfen. Deniz, yeni evine hoş geldin. Hadi girelim mi?